İki aydır bu ıssız adada kalmıştım. Biriniz de ulan bu Bonfire nerede ya diye sormadınız. Neyse canınız sağ olsun. Gelin direkt konumuza girelim. C S. Ne oluyor lan burada? <laughs> Evet, bayağı bir güncel konu atladım. C S ikinin çıkmasından bile bahsetmedim. Ondan sonra gelen güncellemeler, bug'lar, fixler falan hiçbirini ele alamadım. Ama ıssız adamdaki bilgisayardan C S'yi sık sık oynuyor ve yakından takip ediyordum. Ve oyunu yakından takip ettiğim esnada kafamda sadece bir soru vardı. C S iki çıktı ama olmuş mu? Bunun aslında cevabı biraz karışık ama sadece sonucu merak edip videonun sonuna saracakları için şimdiden söyleyeyim.
Olmamış mı? E, olmuş mu? Olmamış.
Evet, yani bence olmamış ama neden olmamış ve aslında neden şu an olmamış şekli oyun için iyi bir şey ve C S'ye nasıl yardımcı oluyor anlatacağım. dört beş dakika içerisinde güzel bir şekilde aktarabileceğimi düşünüyorum bunu ama o sonucun altındaki temeli doğru atmak amacıyla önce bir oyundaki önemli sorunları teker teker ele alalım. Neler hala problemli, neler çözüldü anlatayım. Hile problemi. Birçoğunuzun da dert yandığı, hatta belki bunun yüzünden oyunu bıraktığı hile problemi C S iki çıktığı anda çözülür diye beklerken eskisinden de kötü hissettiriyor. Çünkü bu yeni gelen Premier adlı puan kasma modunda sanki puan çok fazla olunca bir şey kazanıyormuş gibi hile dolu. Adam oynuyor, oynuyor, kaybediyor, sonra bir anda dünyanın en iyi oyuncusu oluyor ve kaybetmemeye başlıyor. Hepimiz bunun farkındayız zaten ve C S ikide maalesef bu durum çözülmedi. En azından şimdilik. Valve'ın yaptıkları açıklamalara göre yapay zeka ile çalışan bir anti-cheat geliştiriyorlarmış ve bunun hakkında yaptıkları açıklamanın arkasında yatan sebebi size söyleyeyim, siz de ne düşündüğünüzü yoruma falan yazın. Ama bunu dinlemeden önce bütün önyargılarınızı bir kenara koymanızı istiyorum gerçekten. Bazı insanlar direkt abi C S hile kaynıyor oynanmaz ya kafasında yıllardır. Veya hani yakın zamanda C S iki çıkınca geri döndük yine hiçbir şey değişmemiş kafasında olup bırakanlar vardır aranızda kesinlikle. Bu yapay zekanın sebebini bütün önyargılarınızı bir kenara koyup dinleyin abi. Adam hile yazıyor, ben hileyi bulup banlıyorum. Kodu değiştiriyorum, hile çalışmıyor. Adam yeni hile yazıyor, ben hileyi bulup banlıyorum. Tekrar kodu değiştiriyorum, adam yine yeni hile yazıyor. Böyle olmaz, çok zamanım gidiyor diyorum. Oyunculara izletiyorum, onlar banlıyor. Millet hileyi gizleyerek oynamaya başlıyor bu sefer de. Bu böyle böyle sonsuza kadar gidiyor yani. Hileciler herkesin zamanını çalıyor. Ama ben şimdi yapay zekalı hile koruması yazdım. O kendi izliyor, kendi banlıyor. Yeterince fazla oyuncu gördüğü zaman ve yeterince fazla oyun izlediği zaman hileleri hatasız bir şekilde ayırabilecek. Yani bu şekilde koddaki hangi açığı kullanırlarsa kullansınlar, hile olan birini direkt algılayıp maç içerisinde bile banlayabilecek. Hatta üstelik bunu Çin hükümetine bütün bilgilerinizi göndermeden yapacak.
Valve. Yani bu güzel bir şey değil mi sizce de? Bu demek oluyor ki bu sisteme yeteri kadar veri sağlandığında, yani daha çok oyun oynandığında, daha çok hile kullanıldığında bu sistem her geçen günle daha çok güçlenecek ve bir noktada kandırılamaz olacak ve hile problemi kökten sonsuza kadar çözülecek demek oluyor. Buna inanmayı seçebilirsiniz, inanmamayı seçebilirsiniz ama böyle bir açıklama var ortada hile konusunda. He ama şu anda Premier hile kaynıyor, orası ayrı. Umarım gelecekte bize söz verilen günler gelir. İkinci probleme geçmeden önce Skins Monkey. Skins Monkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp Bonfire yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Mermiler gitmiyor. Oyunun ikinci bir çok konuşulan problemi ise mermilerin gitmiyor oluşu. Ben de bunu oyun daha çıkmadan önce yaptığım bir videoda göstermiştim. Bu videoyu izlememiş olanlar için kısaca bahsedeyim. Her seferinde aynı çalışması gereken bir şey yazıyorduk konsola ve C S G O'da bu komutlar her seferinde mermiyi düz atmasına rağmen C S ikide bazen mermiler saçma bir şekilde sağa sola gidiyordu. Bunu test ettiğim videoya gitmek isterseniz üstten çıktı şu anda. Bunu düzelttiler mi bilmiyorum. Çok yakında o testi tekrar yaptığım bir video atacağım. Karşınıza çıkması için şu anda abone değilseniz olabilirsiniz. Onun dışında bu yeni gelen subtick muhabbeti yüzünden mermiler anında gidiyordu ama silahın animasyonu birazcık geç geliyordu eskiden. Bu yüzden sprey attığımızda garip hissettiriyordu. Teker teker sıkmak bile garipti çünkü mermi oraya çoktan gitmiş oluyordu ama silahın ateş etme animasyonu sonradan oynuyordu. Acaba gerçek hayatta nasıl diye merak edip denedim bile hatta <laughs> ve gerçekten C S iki problemliymiş. Gerçekte merminin gidişiyle silahı sıkış aynı anda <laughs> gerçekleşiyor yani. Bunu geçen gün düzelttiler ve ben ondan sonra bayağı bir oynadım ve mermilerim gitmiyormuş gibi hissettiğim çok az an oldu. O konuda kendini bayağı bir geliştirmiş oyun. Yani son bir iki haftadır hiç oynamadıysanız bir tekrar girmeyi deneyin. Şaşırtabilir sizi oyun çünkü. S M G'ler ve koşarak vurma. Bu birazcık daha benim kendi kendime yaşadığım bir problem. Belki sizler yaşamıyor olabilirsiniz. Veya en azından şöyle herkesin yaşadığı kısımdan başlayıp kendi yaşadığım probleme doğru getireyim. Oyun çıkmış olmasına rağmen hala beta'daki bu çıkmadan vurmalar, bu duvar arkasına geçtikten sonra ölmeler falan daha az olmasına rağmen devam ediyor. Ama belki de daha da büyük bir problem. Oyun içerisinde fark etmiyor olmanıza rağmen sürekli ama sürekli başınıza gelen bir şey bu. Bir açıyı peeklemek, yani koşmak, beklemekten çok daha avantajlı. Çünkü oyunda bir problem var şu anda ve yeni bir açıya koştuğunuz zaman siz çok daha önceden görüyorsunuz oradaki şeyleri. Ama karşıdaki orayı bekleyen adam, yani size bakan adam sizin koştuğunuzu biraz daha geç görüyor. Bir de üstüne koşan adamı vurmak duran adamı vurmaktan zor olunca, oyundaki herkes de bunun farkında olunca tam bir kaos olmuş oyun yani. Sirk gibi herkes koşturuyor bir yerlere. Sabit duran, açı bekleyen ölüyor resmen direkt. Peki bu durum nasıl daha da kötü olur? Hafif makinalı silahlar. Yani adam üstüne hafif makinalıyla koşuyorsa mesafe fark etmeksizin bir sprey basıyor, sen daha tepki veremeden ölüyorsun çoğu zaman.
Eskiden C S G O'da bunları nasıl durduruyorduk? Vuruyorduk çünkü vurunca animasyonun geç gelmesi, spreylerin değişik olması falan gibi problemler yoktu. S M G ile hiçbir şey atmadan koşan adama A K ile veya M dört ile dört mermi spreyi bir koyuyordun, adam ölüyordu. Ama bunda o da olmuyor çünkü spreyler yüz yirmi sekiz tike daha yakın hissettirsin diye hala altmış dört tik artı subtick'te olmamıza rağmen değiştirilmiş. Bunlar küçük değişiklikler ama zaten kimsenin mükemmel atamadığı spreylerin özellikle uzak mesafeye atarken hafif daha değişik olması bile çok fark yaratıyor. Ayrıca şunu da söylemek lazım, subtick sayesinde sunucuya daha sık bilgi gönderdiğimiz için spreyi artık daha iyi yapmak zorunda kalıyor da olabiliriz. Yani hem birazcık farklı bir patern hem de alıştığımızdan daha iyi yapmamız gerektiği için spreyler gitmiyor gibi hissettiriyor özellikle uzak mesafelere. Bunu bu saatten sonra değiştireceklerini sanmıyorum. Belki çalışma mantığında bir hata varsa düzeltirler. Ama eğer sadece bu dediğim şeylerse artık alışacağız, başka seçeneğimiz yok. Şimdi az önce dediğim gibi belki de sadece benim yaşadığım bir probleme geleceğim bu konularla bağlantılı. Hafif makinalıyla üzerime koşunca millet asla öldüremiyorum abi. Adam koşuyor, ben vuruyorum. iki üç mermi tutturuyorum, sonra çat diye ölüyorum. Çünkü son mermileri tutturamıyorum eskisi gibi sprey atarken. Bunun da sebebinin birazcık adamların mermi yiyince C S G O'daki gibi yavaşlamaması olduğunu düşünmeye başladım. Yani belki de yavaşlıyorlardır. Birazcık e, tahmini bir şey bu. Hani anekdotal bir şey. Ama bunun da testini yapacağım ve paylaşacağım kanalda. Eğer böyle bir şey varsa hafif makinalıların neden bu kadar kanser olduğunun da güzel bir açıklaması olur. F P S problemi. Oyun grafik olarak hayvan gibi iyileşince tabii çalıştırması da zorlaştı. Bunun hakkında pek diyecek bir şey yok ama optimizasyon hala kötü duruyor. bir iki hafta önce iyiydi aslında, akıyordu oyunum ama geçen gün gelen bir güncellemeyle tekrar bozuldu ve kasmaya başladı. Bir güncellemeyle düzeltiyorlar, başkasıyla bozuyorlar, bir şeyi düzelteceğim diye başka bir şeyi bozup duruyorlar sürekli. Benim bu konu hakkında bir de şöyle bir düşüncem var. Ya grafikleri neden bu kadar yükselttiniz? Işıklandırmayı, gölge muhabbetini neden bu kadar kastınız yani? Zaten bu oyunu ciddiye alan herkes bütün ayarları düşükte oynuyordu. Şu anda da öyle yapıyor. Veya bilgisayarı kötü kişiler düşükte oynuyordu ve oyun yine de çalışıyordu, akıyordu her türlü. Ve kimse şikayetçi değildi grafiklerden. Grafikleri güzelleştirdiniz. Bunun amacı oyunları güzel diye oynayan kitleyi çekmek içinse Call of Duty, Battlefield oyunları veya C S'ye daha yakın olan Rainbow Six falan hala C S ikinin grafiklerinden daha iyi görünüyor. Yani adamlar gider onu oynar. Oyunu daha renkli falan yapmanın amacı Valorant, Overwatch gibi oyunlardan oyuncu çekmekse bunun için oyun hala yeterince renkli değil. E abi o zaman bu grafikler neden şu an olduğu gibi? Bir kişi bile C S'nin grafiklerine laf atmıyordu veya rahatsız değildi ki yani. Şu grafik update ile başarılan tek şey oyunu zar zor iyi F P S'lerde oynayan kişileri oyundan soğutmak oldu bence. Bir tek smoke'ları güncelleseler, subtick gelse ve iyi bir anti-cheat gelse ve bunun adına C S iki deseler bence herkes şu ankinden yüz kat daha mutlu olurdu bu grafikler olmadan da. Ya ben bu grafikleri birazcık gereksiz buluyorum yani. Peki grafikler bir yana. Madem oyun silah mekanikleri olsun, subtick'in garip çalışması olsun, spreylerin yanlış olması olsun, Mermilerin gitmemesi olsun, optimizasyonun kötü olması olsun. Temel olarak bu kadar kötü bir oyun olarak çıkacağına hiç çıkmasaydı, daha uzun süre beta'da kalsaydı, tüm problemleri çözülseydi, o zamana kadar da C S G O oynamaya devam etseydik diye düşünüyor olabilirsiniz. Bir noktaya kadar haklısınız ama ben bu düşüncenin yanlış olduğunu düşünüyorum. C S ikiyi sen oynamasan, ben oynamasam, hepimiz C S G O oynasak nasıl C S G O'dan daha iyi olacağı günlere gelecek? Sunucularda çok fazla oyuncu olmasından dolayı olan bug'ları veya çok fazla insanın test etmesiyle bulunan garip garip bug'lar nasıl çözülecekti o zaman? C S ikinin C S G O'ya yetişmesi ve geçmesi planlanıyor ve bunun tek yolu mass testing denilen şey, yani çok çok fazla kişinin oyunu test etmesi. Farkındaysanız hepimiz oynuyoruz ve bug'ları görüp görüp hızlı hızlı düzeltiyorlar. Neredeyse her hafta üç dört tane büyük bug fix geliyor yani. Bunun olabilmesinin tek sebebi herkesin C S iki oynaması. Zaten Valve'ın C S G O'yu kapatarak amaçladığı şey de bu. Sürecin hızlanması yani. Sadece bunu bence oyunculara daha açık bir şekilde aktarıp amaçlarının bu olduğunu söyleseler daha kabul edilebilir olurdu. Ama o zaman da he düzelsin öyle gireyim diyen çok kişi olabilirdi. O yüzden çıktı oyun deyip herkesi oyuna sokup test faresi gibi kullanmak da bir yandan mantıklı, bir yandan oyunun pazarlaması için çok iyi değil. Çünkü hatalardan, saçmalıklardan bıktık yani. Birçok oyuncu da bıktı, artık oynamak istemiyor. Ama Valve hakkında tek bir şey biliyorsam o da zamanla bu problemleri çözecekleridir. Hiçbir oyunu mükemmelleştirmeden yarıda bırakmıyorlar. Emin olun bir gün gelecek ve C S G O'dan kat kat daha iyi bir oyun oynuyor olacağız. Hatta söylenene göre hiç hile de olmayacak o günler gelince. Valve şu anda sadece bizimle kalın, halledeceğiz diyor. Umutluyuz, bakalım.
Like at.